İstanbul'un suyunu teminat altında tutacak olan aslında otuz yılı aşkın süredir ülkenin her hükümetinin gündeminde olan, her yerde dönem dönem gündeme taşımamıza rağmen de hiçbir hükümet yetkilisinin sağlıklı bir cevap verme konusunda bir adım atmadığı Melen Barajı hususunu da bu vesileyle tekrar gündeme taşıyayım. iki bin on altı yılında bitireceğiz, şu, şu tarihte, şu saatte, Kasım ya da Aralık ayıydı, iki bin on altıda açacağız dedikleri Melen Barajı ne yazık ki derin çatlaklarla beraber açılamaz durumdadır. Revizyonu, tadilatı ve hayata geçirilmesiyle beraber neredeyse bir yıllık su tüketiminin depolanacağı bir barajın aynı zamanda elektrik ihtiyacını da karşılayacak olan böylesi kıymetli bir projenin ciddi bir mühendislik ve ciddi bir israfla bu hale düşürülmesinin sorumlularının mutlaka ortaya çıkarılması ve haklarında soruşturma açılması gerekmektedir. Bu anlamda hem ilgili bakanlığı, yani Tarım ve Orman Bakanlığı'nın, hem ilgili kurum ve kuruluşları ve hatta e, Sayın Cumhurbaşkanımızı da bu anlamda bilgilendirmek ve gereğinin yapılması hususunda da ilgilerine buradan İstanbul'dan sunmak isterim. Zira bu konu milli bir meseledir. Milyarlarca liralık zarar söz konusudur. Bu zararın nasıl tadil edeceği hususunda da hiçbir bilgi tarafımızda yoktur. İSKİ'de yoktur. Kamuoyu zaten bilmemektedir. Bu konunun da yine gündemimizin İSKİ olduğu bir ortamda kamuoyu tarafından bilinmesi ve aynı zamanda kamunun ilgili kurum ve kuruluşlar tarafından da tekrar hissedilmesi maksadıyla dile getirdim. Arzu ediyorum ki en yakın zamanda da inşallah İstanbul yağmurla buluşur. Tabii şunu da söylemek lazım. Şehirlerin bir görünen konforu var, bir de görünmeyen konforu var. Bazen görünen konforu parklarıdır, kaldırımlarıdır, yollarıdır. Ama bir de görünmeyen konforu var ki o da görünmeyen konforu yerin altında e, ve oradaki altyapı çalışmalarıdır. Altyapının niteliği, kalitesi ve e, güçlü olmasına bağlıdır. Bu anlamda e, bir kentin gelişiminde de bu, bu denli rol oynayan altyapı çalışmalarını biz de dönemimizde ayrı bir yere koyduk ve güçlü çalışmalar yürütüyoruz. Altyapının bu yapılan bölümlerini gözle görmek mümkün olmayabiliyor.
Ve e, sonuçları insanlarımız tarafından, on altı milyon insanımız tarafından gözlemlenemeyebiliyor. Ama şunu söyleyeyim, İstanbul'da dört yıldır yaptığımız altyapı çalışmalarının sonucunu on altı milyon insanımıza yaşam olarak yansıtmanın keyfini yaşıyoruz. Aşırı hava olaylarına, yoğun yağışlarda İstanbul'da artık çağ dışı görüntülerin sona ermesi noktasında çok ciddi yatırımlar yaptık. İhmal edilmiş onlarca noktayı artık yüz küsür noktaya ulaşmış yerlerde ciddi yatırımlar yaparak kötü görüntülere, sellere, su baskınlarına vesile olan ve çağ dışı görüntülerin dünyadan izlenmesine artık son veriyoruz. Oysa önceki dönemlerde açık söyleyeyim bu biraz ihmal edildi ve bu konuda yatırım yapılmadı. Göreve geldiğimizde ne yazık ki buna vesile olan plansız ve hazırlıksız kentleşmenin ve de yoğun nüfus artışının ortaya koyduğu bir takım olumsuzluklar da eklendiğinde İstanbul'un çoğu bölgesindeki bu yetersizliği tespit ettik ve Silivri'den Tuzla'ya kadar, Şile'den Bakırköy'e, Kadıköy'e kadar bütün ilçelerimizi bu anlamda masaya yatırdık. Ve özellikle ve özellikle şunu söyleyeyim ki az önce söylediğim iklim değişikliğiyle mücadele kısmının da önemli bir konusudur. Yani o da yağmur sularının atık suyla karışmasının ve yağmur sularının temiz bir şekilde denize ya da derelere ya da barajlara ulaşmasının mümkün olmadığı ortamları tedavi etmenin çok önemli olduğunun altını çizmek isterim. Tabii bu başka bir sorun da yaşatıyor bizlere. Yağmur suyla atık su birbirine karışınca e, arıtma tesislerimizdeki enerji tüketimi de artıyor. Ve oraya belli bir oranda su gidecekken, atık su gidecekken bu bir buçuk katına ulaştığı hatlarımız var idi ve bu daha fazla gereksiz yere e, atık suyu arıtma anlamına geliyor, enerji tüketimi anlamına geliyor ve e, böylesi bir ortamın doğaya verdiği zarar da cabası. Tabii İSKİ olarak hızlı bir şekilde harekete geçtik. İstanbul altyapısını çağın gereklerine uygun bir şekilde yenileme yolculuğuna çıktık.
Dere ıslahları, atık su kolektörleri, yağmur suyu ve atık su tünelleri ile sorun yaşanan bölgelere müdahale ettik, etmeye devam ediyoruz. Bu dört yıl içerisinde İstanbul'da toprak altında gerçekten hummalı bir çalışmayı arkadaşlarımızla yönettik. Bu çalışmalarından birini de Fatih Unkapanı Yağmur Suyu Tüneli inşaatıyla yapıyoruz. Burada aslında gördüğümüz bu çalışma çok önemli. Tarihi bir alandayız. Bu tarihi alanda yüzeyden kazılarla altyapı yürütmek neredeyse imkansıza yakın. O yönüyle tünel delme makinasıyla beraber, yani T B M dediğimiz tünel delme makinasıyla beraber Vatan Caddesi e, ki bugün buradaki şafttan çıkışını e, ele alacağız. Buradan başlayan, Aksaray'ı içine alan ve Unkapanı'na doğru devam eden, kendi akıntısıyla beraber de yağmur sularını Halice, temiz yağmur sularını Halice taşıyan bir mekanizmayı hayata geçiriyoruz. Az önce genel müdürümüz ifade etti. Bu T B M buradan çıkacak, hızlıca hazırlık yapılacak ve Samatya Tüneli'nde çalışmalara başlayacağız. Yani tarihi yarımadayı böyle ele alırsak biz Vatan Caddesi itibariyle belli bir bölümünü Haliç'e akıtmış olacağız suyun. Diğer yamaca doğru kalan bölümünü de yine Samatya Tüneli'nde toplayarak Marmara Caddesi, Marmara Denizi'ne akıtacağız. Dolayısıyla yağmur sularıyla alakalı o atık suyla karışmasının ortaya çıkarttığı sel ve su baskınlarını tarihi yarımadada tarihe gömeceğiz. Ve bir daha böyle bir olumsuzluğu bu sahada görmeyeceğiz. Dolayısıyla Yeni Kapı'da bulunan e, arıtma tesisimizin yükünü de hafifleteceğiz. Kaldı ki orayı ön arıtma tesisinden biyolojik arıtma tesisine de dönüştürmenin inşaat hazırlıkları ki orada başta Anıtlar Kurulu olmak üzere birçok kurum ve kuruluşun izinleri oldukça uzun sürdü. Hızlıca oranın da çalışmasına başlıyor olacağız.